Amerika'dan alınan doğalgazın maliyetiyle ilgilenenler var. İran'dan alınsa ne kadar, Azerbaycan'dan alınsa ne kadar, hatta Rusya'dan alınsa ne kadar diyenler var. Bazıları da diyor ki e, Nijerya'dan, Cezayir'den de gemiyle getiriyorduk. Ne yani, ne değişecek ki filan. Şimdi Amerika nereye, Türkiye nereye, bunun maliyeti ne, sana bana kaça mal olacak filan diye hesap edenler var. E bu hesapları yapıp ha bu sefer puan kaybederler, seçim kaybederler filan diye umutlananlar var. Yani ha, yurdum insanı değişik arkadaşlar. Ama yurdum insanı bir şeyi unutuyor. Zamanında mesela Devlet Bahçeli dedi ki on dört nokta sekiz milyon emeklimiz var. Bunlara da seyyanen zam vereceğiz dedi. Memurlara, çalışanlara seyyanen zam verildiği zaman. on dört nokta sekiz milyonu yuvarlarsak, matematikte yuvarlama diye bir şey vardır, on beş milyon eder. on beş milyon kişi oy veren kişidir arkadaşlar, çocuk değil. Bir de bunların yakınında birer kişi olsa yuvarlak hesap otuz milyon ederler. otuz milyon kişiye yani size seyyanen para vereceğiz, maaşınızı artıracağız demektir bu. Artırılmadı. Peki ondan sonra seçim oldu mu? Oldu. Kazanan kim? Yani sen doğalgazla filan uğraşma. Sen kendine bak. Tamam mı? Faturalarınla ilgilen. Ayağını yorganına göre uzat veya uzatma. Keyfin bilir. Ama fazla umutlanma. Hayal, hayal, hayal kahvesi.